Merhaba arkadaşlar. Daha önce size sizinle ses bilgisi konusuna başlamıştık. Harfleri tanımıştık. Ee, sonra ünsüz benzeşmesini, ünsüz yumuşamasını, bunları görmüştük. Bugün de ünlü daralmasıyla devam edeceğiz. Ünlü daralması adı üstünde arkadaşlar. Ünlülerle ilgili bir ses olayıdır. Bakın. Bu sefer e, ünlüyü daraltacağız. Peki daraltma ne demek? Bunu düşünecek olursak arkadaşlar, hani size demiştim ya, daha önceki derslerimizde harfleri e, görmüştük, sınıflandırmıştık demiştim. Şu tabloyu bir hatırlamanızı istiyorum arkadaşlar. Burada A ve E'nin geniş ünlü olduğunu öğrenmiştik sizinle. Sonra I, I, U ve Ü'nün de dar ünlü olduğunu öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? İşte şimdi anlatacağım konuda bu bilgimizi kullanacağız arkadaşlar. O, Ö de geniş ünlüdür ama bu ses olayında o öyle e, işimiz olmayacak. A, E'nin geniş ünlü olduğunu biliyorum. I, I, U, Ü'nün de dar ünlü olduğunu biliyorum. Şimdi konum ünlü daralmasıysa eğer arkadaşlar, ben ne yapacağım? Geniş olan ünlü A, E'yi demek ki I, I, U, Ü gibi dar ünlüye çevireceğim. Peki hangi durumlarda nasıl çevirebilirim? Hangi kurala tabi olacağım? Şimdi onu görelim beraber. Türkçe'de A, E ile biten fiillere, mesela başla, başlamak bir fiildir değil mi? Evet. Ve bu fiilim arkadaşlar A ile mi bitiyor? A, E ile biten bir fiile diyeceğiz değil mi? Şimdi kuralıma uyuyor. Bunu yor ekini getireceğim arkadaşlar. Yor ekini getirdiğim zaman işte geniş ünlü olan A arkadaşlar e, daralarak I, I, U ya da Ü'ye dönecek. Bakalım biz başlıyor der miyiz? Hayır, başlıyor deriz değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi buradaki geniş olan ünlü harfim A, dar, yorun etkisiyle daralmaya uğrayarak arkadaşlar I'ya dönüştü. Gördüğünüz gibi. İşte bu ses olayına ben ne diyorum? Ünlü daralması diyorum.
Hemen örneklerimize bakıyoruz. Söylemek bir fiil mi? Evet. E geniş ünlülerden biriyle mi bitiyor? Evet. Ve yor ekini getiriyorum. Söylüyor demiyorum da ne diyorum arkadaşlar? Söylüyor diyorum. Gördüğümüz gibi geniş olan E ünlüsü dar olan Ü ünlüsüne dönüşmüştür. Başlıyor'u da zaten biraz önce örnek olarak vermiştim. Şimdi başka başka kelimelerle ilgilenelim arkadaşlar. Hepsine yor ekini getireceğim. Bakın, oynamak, doymamak, gözlemek, boyamak, bilme, bilmemek, süslemek, bağlamak, izlemek, gelmemek, sulamak, ağlamak, beslemek, beklemek, koklamak. Hepsi bir fiil değil mi? Evet. Fiil olduklarını da kanıtladım size mekmak ekini getirerek. Bunları zaten çok önceki derslerimizde öğrenmiştik. Şimdi hepsi de A, E ile bitiyor. Gördünüz mü? Yani geniş ünlülerden olan A, E ile bitiyor. Ve ben bunlara yor ekini getireceğim. Oyna, yor. Oynuyor diyebilir miyim ben? Hayır, olmuyor değil mi arkadaşlar? Bir şeyler kulaklarınızı tırmalıyor olmalı. Nasıl okurum ben bunu? Oynuyor diye okurum değil mi? Yani buradaki geniş ünlü olan A, U dar ünlüsüne dönüşmüştür ve ünlü daralması meydana gelmiştir. Doymuyor değil, ne derim? Doymuyor derim. Gördüğümüz gibi A, U'ya döndü. Gözlüyor değil, gözlüyor diyorum. Boyuyor değil, boyuyor diyorum. Bilmiyor değil, bilmiyor. Süslüyor değil, süslüyor. Bağlıyor değil, bağlıyor. İzliyor değil, izliyor. Gelmiyor değil, gelmiyor. Sulayıyor değil, suluyor. Ağlıyor değil, ağlıyor. Besliyor, bekliyor ve kokluyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle daha önceki derslerimizde ek ve kök kavramını görmüştük ya. Aslında o zaman da biz bu kelimelerin köklerini bulurken, mesela kokluyor kelimesinin kökünü bulurken bunun arkadaşlar koklamaktan geldiğini öğrenmiştik aslında. Oradaki ses olayının biz farkındaydık ama şimdi adını koymuş olduk sizlerle. Bir tane test sorumuz var.
Ee, yalnız bu soruyu çözmeden önce şu notu paylaşmak istiyorum sizinle. O zaman sorumuz sizler için daha kolay olacaktır. Şimdi biz yor ekinin daraltıcı özelliğinden bahsettik değil mi? Yalnız Türkçe'de öyle iki fiil var ki arkadaşlar, bu iki fiili sadece e, yor eki daraltmıyor arkadaşlar. Bunların daralması için yor ekine ihtiyacım yok. Sadece iki fiil. Bu iki fiilim demek ve yemek fiilidir. Demek ve yemek. Dediğim gibi bunlar yor ekini almadan da daralmaya uğrar. O zaman ben her yor eki gördüğüm zaman orada bir daralma vardır diye şüpheyle yaklaşacağım elbette. Ama demek ve yemek kelimelerini gördüğüm zaman da orada ünlü daralması olabilir diye yine şüpheyle yaklaşarak kontrol edeceğim. Diyecek, diyecek. Diyecek kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Demektir değil mi? Bakın burada diyecek değil de diyecek olmuş. E ünlüsü daralarak i'ye dönmüş. Yiyecek kelimesinin kökü de yemektir değil mi? Yiyecek değil, yiyecek olmuş bakın. E, daralmaya uğramış. Diyen değil, diyen. Yiyen değil, yiyen şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yor ekini gördünüz mü? Hayır. İşte iki kelimemde arkadaşlar yor ekine ihtiyaç duymadan e, daralmaya uğruyor. Pekala. Diğer maddemize bakalım arkadaşlar. Şimdi biraz önce size dedim ya, yor ekini gördüğümüz zaman şüpheyle yaklaşıp kuralıma uyuyor mu uymuyor mu diye kontrol edeceğim demiştim. Şüpheyle yaklaşalım diyorum bakın. Kesinlikle yor gördüğünüz yerde ünlü daralması vardır diyor muyum? Hayır bakın böyle bir şey demiyorum. Çünkü olmayabilir. Mesela bakıyor ve geliyor. İki tane örneğim var arkadaşlar. Bakıyor kelimesinin kökü bakmak mı? Evet. Yor ekini gelmiş. Burada arkadaşlar daha önce var olan bir A ya da E ünlüsü yok ki daralmaya uğrasın. Yok arkadaşlar burada. Sadece bakıyor diyemediğim için oraya söyleşimi kolaylaştırması adına yardımcı bir ünlü harf gelmiş ve bakıyor olmuş. Geliyor diyemediğim için aynı şekilde burada da geliyor olmuş arkadaşlar. O zaman notumuzu bir de bir beraber okuyalım. Bazı fiillerde yor ekinin önüne bir yardımcı ses gelir.
Bunu ünlü daralması ile karıştırmamalıyız. Daralma olabilmesi için fiilin sonunda A ya da E olması gerekir. Bakın bak kelimesinin sonunda A yok. K harfi var. Ee, baka değil yani fiilim. Ya da e, burada da aynı şekilde gel. L ile bitiyor bakın. A ya da E ünlüsüyle bitmiyor. Pekala e, öğretmenim ben bunu bazen anlamakta zorluk çekiyorum. Bunu e, karıştırmamam için bana pratik bir yol, suna, e, yol sunar mısınız dediğiniz zaman arkadaşlar size hemen bir yol öğretirim. Bakın şöyle yapacağız. Mesela biraz önce başlıyor kelimesi vardı. Değil mi? Bunu görmüştük beraber. Burada ünlü daralması olup olmadığı konusunda şüpheye düştüm ve kontrol edeceğim. Kontrol ederken arkadaşlar bana iki kelime yardımcı olacak. Bakın. Emek ve amak. Bu iki ifademi arkadaşlar unutmuyorum. Şimdi yapacağım şey şu. Şüpheye düştüğüm kelimede yoru gördüm ve şüpheye düştüm, şüpheleniyorum. Hemen başka bir renk kullanalım. Yor ekini sileceğim arkadaşlar. Tamam mı? Ve yor ekinden önceki ünlü harfi de sileceğim. Ne kaldı bana? Baş ve L harfi kaldı değil mi? Sonra hani bunlar yardımcı olacak bana demiştim ya. Bunları yanına getirip ekleyerek okuyorum. Başlemek anlamlı mı? Hayır, anlamlı değil. Peki başlamak anlamlı mı? Evet, anlamlı. O zaman diyeceğim ki buradaki I ünlüsü daha önce A'ymış, daralarak I harfine dönmüş ve ünlü daralması var diyeceğim. Peki olmayan bir halini örnek verelim sizlerle. Sizle seviyorum. Şimdi arkadaşlar seviyorum'a bakıyoruz. Ne demiştim size? Yor ekini siliyoruz. Sonrasında sileriz tabii ki. Ve ondan önceki ünlü harfimi siliyorum dedim. Sevemek oldu mu? Hayır. Ya da sevemak oldu mu? Hayır. Uymuyor. Demek ki buradaki i ünlüsü daralmaya uğramış bir ünlü harf değildir. Aksine yor eki geldiği için söyleyişi kolaylaştırmak adına yardım etmeye gelmiş arkadaşlar oraya. Tamam mı? Yardımcı olmak için burada. O yüzden yardımcı ünlü diyorum ona. Bu pratik yöntemimizi unutmayın, muhakkak not alın. Sizi kurtaracaktır. Şimdi sorumuzu çözebiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralması yoktur? A. Askerdeki abimi çok özlüyorum. Hemen yöntemimizi uygulayalım. Yoru ve ondan önceki ünlü harfi kapattım.
Öz, lemek anlamlı mı? Evet. Demek ki buradaki E ünlüsü daralarak ünlüye, ü'ye dönmüş. Burada var. Devam edelim. Elimdeki yara çok kanıyor. Yoru gördüm, şüpheleniyorum. I ve yoru kaldırdım. Kan amak. Oldu mu arkadaşlar? Evet. Demek ki burada da ünlü daralması varmış. Öğretmen herkese susun diyor. Yoru gördüm ve demek fiili var. Ee, arkadaşlar ne yapıyorum? İ'yi ve yoru kaldırdım. Demek dedim. Anlamlı oldu mu? Evet. Burada da ünlü daralması var. Ama burada arkadaşlar herhangi bir ünlü daralması yok. Çünkü kapatıyorum. Gidemek oldu mu? Gidemek oldu mu? Hayır, olmadı. Demek ki buradaki i ünlüsü yardımcı bir ünlü. Evet arkadaşlar, ünlü daralması bu kadar. Şimdi bir başka ses olayını anlatmak istiyorum size. Ünsüz türemesi. Adından da anlaşılabileceği gibi arkadaşlar, ünsüzlerle ilgili bir ses olayı. Peki türemek nedir? Çoğalmaktır değil mi arkadaşlar? Türemek e, kelime anlamıyla. Ünsüz türemesi ise o zaman daha önce orada olmayan bir harf türeyecek ama ünsüz olacak. Dikkat! Bu genellikle yabancı kökenli bazı sözcükler de olur arkadaşlar. Bunlar ünlüyle başlayan bir ek aldıkları zaman e, ya da başka bir sözcükle birleştikleri zaman ünsüz harf ikizleşir, çoğalır arkadaşlar. İşte bu ses olayına ünsüz türemesi denir. Hemen örnek üzerinden görelim. Hissetmek. Bakın his başka bir kelimeyle birleşiyor, etmek kelimesiyle birleşiyor. Şöyle demiyorum değil mi? Hissettim. Hiç böyle bir kullanım duydunuz mu? Hayır. Ne derim ben arkadaşlar bunu söylerken? Hissettim derim. Bakın burada şu yeşille e, karalamış gördüğünüz, yazmış gördüğünüz gibi e, daha önce olmayan ünsüz bir harf türedi. Zan etmek değil, ne derim ben? Zannetmek. Bakın ikizleşti. Gördünüz mü? Bu konuda hiç afı yoktur demeyiz mesela. Affı yoktur deriz. Affı. A şıkkını doğru yanıtladım değil. A şıkkını derim değil mi arkadaşlar? Bakın burada da ünsüz harf ikizleşmiş oldu.
Hemen başka örnekler çözüyoruz. Hal ve etmek nasıl karşıma çıkar? Halletmek şeklinde değil mi? Bakın ünsüz türedi. Red etmek değil, reddetmek. Af etmek değil, affetmek. Zannetmek değil, zannetmek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ünsüz ikizleşmesi yani ünsüz türemesi buralarda meydana geldi. Peki tamam, konumuz ünsüz türemesi ama e, ünlü türemesinin de meydana geldiği yerler var mı diye sorarsanız eğer arkadaşlar size şöyle bir bilgi verebilirim. Mesela bircik. Bircik kelimesini arkadaşlar böyle söylemeyiz değil mi? Sen çok bircik bir insansın. Ee, bir, birciğim. Böyle kullananlar yoktur değil mi? Ne deriz? Biriciğim deriz arkadaşlar ya da biricik deriz. Bakın daha önce burada var olmayan ünlü bir harf türedi. Ama ben buna biraz önce anlattığım ünsüz türemesi diyebilir miyim? Hayır, bakın türeyen harfe dikkat edeceksiniz. Burada ünlü bir harf meydana geliyor bakın. Ünsüz bir harf değil. Genççik değil, ne deriz biz burada? Gencecik deriz. Bakın daha önce var olmayan ünlü bir harf var burada. Ve başka bir ses olayı daha var. Hemen dikkatinizi çekmiştir eminim. Ç, C'ye dönerek yumuşama da meydana gelmiş değil mi? Şimdi bizim pekiştirilmiş sözcüklerimiz var. Sözcükte anlam konusunda aslında böyle birazcık cümlede anlam, sözcükte anlam konularında sorularda karşımıza çıkmıştı ve görmüştük sizlerle. Şimdi e, benim pırasam diye kodladığım harflerim vardı. Hatırladınız mı? Pırasam, P, R, S, M. Bu harflerle arkadaşlar ben bazı e, kelimeleri pekiştiriyordum. Pekiştirirken ne yapmış oluyordum? Onların anlamlarını kuvvetlendirmiş oluyordum değil mi? Mesela sağlam. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Sap sağlam değil de sapa sağlam şeklinde kullanıyorum değil mi? Bakın burada daha önce var olmayan ünlü bir harf meydana geldi. Ve bu hangi anlamdadır? Sapa sağlam, yani böyle çok sağlam değil mi anlamında? Yani anlamı böyle pekiştirerek, sağlamlığını pekiştirerek söylemiş oluyorum. Gep genç değil, gepe genç şeklinde kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar Pekiştirmeleri biraz daha ayrıntılı hatırlayalım. M, P, R, S ekleriyle yapılan pekiştirmelerde e, ünlü türemesi olabilir dedik biraz önce. Şimdi aynısını uyguluyorum bakın. Yalnız kelimesini pekiştirmek istiyorum. Nasıldı pekiştirme e, yöntemim arkadaşlar? Ünlü harf görene kadar, yani e, ilk ünlü harfi dahil olmak üzere e, baştan ilerleyip o kısmı alıyordum değil mi? Bakın A ünlü bir harf gördüğüm zaman duruyorum ve ya'yı aldım, başa yazdım. Sonra bu prasam şeklinde kodladığım ünsüz harflerden bir tanesini alıyorum. Yap yalnız değil. Bunu söylerken ne yapıyorum arkadaşlar? Daha anlamı pekiştirmek için e, A ünlüsüne ihtiyaç duyuyorum ve yapayalnız şeklinde kullanıyorum. Bakın güp gündüz, güpe gündüz ifadesinde de gündüz ifadesini pekiştirirken de ne yaptım yine? Ünlü bir harf görene kadar baştan ilerledim. İkisini aldım. Sonra M P R S harflerinden bir tanesini getirdim. Sonra arkadaşlar E ünlüsünü getirdim. Güpe gündüz şeklinde pekiştirilmiş sözcüğümü oluşturdum. Evet arkadaşlar, ünsüz türemesi konusu da bu kadardı. Dilerseniz sizinle birkaç tane örnek çözerek bütün ses olaylarını pekiştirmeye çalışalım. Diyecek. Şimdi arkadaşlar, diyecek sözcüğünde hangi ses olayı vardır? Aslında biz görmüştük değil mi? Demek ve yemek fiillerinin biraz önce gördüğümüz gibi daralma özelliğine sahip oluyorlar değil mi? Hassasiyet sahibiydi bu iki kelimem, iki fiilim. O zaman ünlü daralması var mı diye kontrol ediyorum. Evet var. Bakın buradaki E sesi İ sesine dönerek ne olmuş arkadaşlar? Daralmış. Ünlü daralması. Matkabı örneğine bakıyorum. Matkap kelimenin orijinal halidir değil mi? Kökü matkaptır. Şimdi I ünlüsü gelmiş, ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman buradaki P harfi B'ye dönerek ne olmuş arkadaşlar? Yumuşamış. Zannetmişe bakıyorum. Zan ve etmek fiillerinin, e, zan ve etmek fiilinin birleşimiyle meydana gelmiş. Zannetmiş bakın. İki tane ünsüz harf yan yana gelmiş ve ünsüz türemesi meydana gelmiş. Zihnini kelimesinde de burada ünlü düşmesi meydana gelmiş. Zihin değil mi arkadaşlar? Güzel.
Affetmek, daha önce af ve etmek kelimeleri birleşmiş, daha önce olmayan bir ünsüz harf türediği için ünsüz türemesi diyorum. Sararmış, çokça karşımıza çıkan bir e, kelimedir arkadaşlar. Aslında e, öğrendiğimiz zaman çok basit olduğunu göreceğiz. Aslında sararmak kelimesinin kökü nedir? Sarıdır değil mi? Sarı kelimesinden sararmak olmuş. Yani daha önce var olan ünlü bir harf arkadaşlar düşüyor. Sarı ar sararmak oluyor. O yüzden burada da ünlü düşmesi vardır. Taşta. Şimdi kelimem fıstıkçı şarttan biriyle bitiyor. D ile başlayan bir ek almış. O yüzden D T'ye dönerek ünsüz sertleşmesi, diğer adıyla da ünsüz benzeşmesi meydana gelmiş. Başlıyor kelimesine bakıyorum. Başlamaktır değil mi bunun kökü? Zaten yoru gördüğüm zaman şüphelendim burada ünlü daralması olabilir diye. Sonra bakıyorum baş amak, başlamak. Gördünüz mü? Oldu. Burada da ünlü daralması meydana gelmiştir diyorum. Evet arkadaşlar, ses olayları, ses bilgisi önemli bir konudur. Bol bol tekrar yapıp bu konuyla ilgili bol bol soru çözmenizi istiyorum sizden. Görüşmek üzere.